Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Gördüğünüz gibi artık tırcı olduk. Tırda devam edeceğiz. Uber'i de yüzde bire, yüzde ikiye düşürdük. Artık pek yapmıyoruz Uber'i. Bıraktık arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz şudur. Bazıları diyor ki mesela sen hız yapıyorsun tırcılıkta. Öyle değil aslında. Hız yapmıyorum. Çünkü Kanada'da olsa, Amerika'da olsa kesinlikle hız yapamazsınız. Bunun, bunun hız limiti yüz beş kilometredir saatte. yüz yüz beş kilometre. Onun dışında zaten trafik cezası yersiniz. Bu bilen bilir. Bu işi yapan yap, biliyor. Şimdi mesela videoda baktığınız zaman mesela ben e, bir tırı solluyorum. Şu anda görüyorsunuz görüntüde. E, sağımda tır var. Bir de olan benim, yani onu sollamaya çalışıyorum. Şey zannediyorsunuz burada, ben bu, bu ben benim hızım çok yüksek olduğundan dolayı, yani yüz kilometreden daha fazla olduğundan dolayı ben bu adamı solluyorum. Öyle bir şey yok aslında. Çünkü Kanada'da, Amerika'da da olsa burada bir hız limiti vardır, bir cihaz vardır. Tırın hızını kesiyor. İstediğin kadar bas. Mesela ben sonuna dek böyle basıyorum gazı ama yine de yüz beş, yüz, yüz beş. Bunun dışına çıkmaz. Bir durumda bunun dışına çıkar. Eğer yokuş aşağı inerseniz arkadaşlar bunun dışına çıkar. O zaman kontrol edemezsiniz. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk gider de gider. Bunun için ne yapmışlar mesela? İyi düşünmüşler. Motor freni yapmışlar arkadaşlar. üç tane aşamadan başlıyor. bir, iki, üç. Ben bunu zaten kısa videomda da anlatmıştım. Hızınızı kontrol edebilmek için. Çünkü yükünüz falan ağırdır. Ondan dolayı şimdi zaten bazı G P S'ler vardır arkadaşlar. G P S'te zaten yokuş yukarı olduğunu orada bir işaret var. Onu gösterir. Yokuş aşağı olduğunu onu gösterir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ona çok iyi dikkat etmeniz lazım ve yokuş aşağıya gelmeden önce siz bunu tahmin etmeniz lazım ve siz bunu düşünmeniz lazım burada. Eğer düşünmezseniz o zaman kontrol edemezsiniz. Frene bassanız bile fren yanar ya da patlar. Artık kontrol dışı olur. Ondan sonra kaza yaparsınız. Ya sakat çıkarsın, ya ölü çıkarsın, ya da sağ çıkarsın. Üç tane ihtimalin var. Onun dışında bir ihtimalin yok. Şimdi hıza gelelim arkadaşlar. Ben mesela tırı sollarken nasıl oluyor mesela? Benim hızım nasıl bu şekilde olabiliyor? Anlatabiliyor muyum? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Ben size anlatayım. Şimdi burada motorun beygiri hükmediyor. Motorun gücü burada hükmediyor. Tamam mı? Mesela ben bastığım zaman burada direkt böyle bir zır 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 bir ses geliyor burada. Ben bunu anlıyorum ki burada bir şey devreye giriyor. Yani bir beygir olay giriyor devreye. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim kullandığım tır sıfır iki bin yirmi dört. Ağır yük de olsa, hafif yük de olsa yine gider. Sıkıntı yok bunda. Ama bazı tırlar vardır arkadaşlar.
Ee, çok yorulmuş. yüz, bir milyon kilometreye gelmiş, sekiz yüz bine gelmiş vesaire, bitmiş artık. O tır yani artık ne olur beni kullanma durumuna gelmiş, anlıyor musunuz? İkimiz de aynı hızla gidiyoruz arkadaşlar. O da yüz kilometrede saatte gidiyor. Ben de yüz kilometre saatte. Ama benim tırım yeni olduğundan dolayı, performansı daha fazla olduğundan dolayı normalde göstergede yüz beş kilometre yazıyor. Ama motor beygirine göre, gücüne göre yüz on yüz yirmi olarak algılıyor. Ama yani göstergede öyle değil. Yani motor gücü burada hükmediyor arkadaşlar. Benlik bir olay değil. Çünkü burada herkes yüzle gidiyor. yüz yüz beşle gidiyor veya doksanla gidiyor veya seksenle gidiyor. Onun dışına zaten çıkamaz çünkü bir cihaz var arkadaşlar. O zaten izin vermez. İsteseniz de istemeseniz de o zaten izin vermez o cihaz. O limiti aşamazsınız. Bir şey bir durumda aşabilirsiniz. O da yokuş aşağı inerken orada orada o, o cihazın e, o cihaz devre dışı kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani benim hız yaptığım veya başkasının hız yaptığından değil arkadaşlar. Bu böyle bilen bilir. Tırcılıkta bu işi iyi bilen bilir. Mesela Amerikan tırları vardır böyle manuel. Tamam mı? Akseller falan vardır. Bu fites, meta bilmem bunlar vardır. Anlıyor musunuz? Bu, bu fitesler olduğundan dolayı bu adamlar nasıl yapacağını iyi biliyor. Ondan sonra bunlarınki daha hızlı arkadaşlar. Daha da uçar aslında. Ama yine yüz kilometreyle gitmek zorunda. Çünkü o cihaz olduğundan dolayı onu engelliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışına zaten çıkmaz. Gördüğünüz gibi de videoda ben onu solluyorum. Çünkü şimdi sollama olayını ben size anlatayım yani tırcılıkta. Aslında konumuz değil, hız konumuz ama sollama olayı eğer önündeki tır yavaş yani gidiyorsa normal yüz kilometreyle gidiyor, eminim yüz yüz beş ile gidiyor, fazla yapamaz çünkü cihaz var orada, limit var, o, o onu aştıramaz yani, aşamaz yani, yüz on yapayım da yüz on beş yapamaz, İstediği kadar da bassın olmuyor. Benim mesela ayağım hep sabittir, tamam mı? Full böyle sonsuza hep sabittir. Ayağımı çekmem yani gazdan kolay kolay ama yine de yüzle gidiyorum çünkü engelliyor. Bir cihaz koymuşlar, engelliyor. Bütün tırlarda vardı, şimdiki tırlarda. Şimdi mesela sollama olayı senin yapacağın duruma bağlı. Yani eğer solunda araba yoksa ondan sonra o önündeki tırda tırdan daha hızlıysan onu takip etmek zorunda değilsin. Değilsin çünkü. Eğer onu takip edersen sen geç kalırsın bir kere. Trafik de yaratırsın. Arkadaki de gelir aynı şekilde devam eder. O zaman olmaz. Sen ne yapacaksın? Gelir zaten sen anlarsın onu sollayıp sollamadığını. Mesela bazen Oluyor. Adamı tam solluyorum. Adam gücünü toparlıyor. Gücünü toparlıyor. Beni yine geçiyor. Ben ne yapıyorum? Pes ediyorum. Ben yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum.
Adamın.
Tırı gücünü toparlamış artık. Toparladı. Ben bu adamla yarışa giremem yani. İki tane şeridi blok edemem ya. Oradaki arabalar geçiyor. İnsanlar kızıyor. Küfür edenler vardır. Ondan sonra orta parmağını gösterenler vesaire. Ben bunu artık siz tırcı olduğunuz zaman, ben fazla tecrübem yok. Yani toplam toplasanız iki buçuk yıl bir tecrübem var. Bunu daha iyi bilen tırcı arkadaşlar var yani. Burada yirmi senelik, otuz senelik, on senelik insanlar var. Bunu daha iyi biliyor ama benim gözlemimde, benim şeyime göre yani bu bir tamamen bir hissiyata bağlı. Yani senin senin bir his bu, bir his meselesi. Ben bu tırı sollayabilir miyim, sollamaz mıyım? Ve sollarken de arkadaşlar burada bir mesafe vermeniz lazım. Sollarken arkadaşlar mesafe vermeniz lazım ki adam anlasın. Yani ben hemen geçer geçmez sağa geçeyim olmaz. Çünkü dorseyi adama vurursunuz. Tamam mı? Adama çarparsınız, adam geberir gider burada. Bunu hiç kesinlikle yapmayın. Geçtikten şöyle bir elli metre, tamam mı? elli metre mesafede zaten bazıları iyi adamdır. Mesela flash yapıyor böyle, tamam mı? Bir flash yapıyor. Yani beni sollayabilirsin artık bu mesafeden sonra. Sen solladığın zaman dörtlüleri yakıyorsun kardeşim. Dörtlüleri yani teşekkür ederim anlamına geliyor. Bunu yaptıktan sonra sıkıntı yok. Ama bazıları mesela zorluyor. Senin şansını zorluyor, seni de zorluyor. Adam illaki ben bunu geçeceğim diyor, tamam mı? Ya işte geçemiyorsun. Ne yapacaksın ya? İşte pes et artık, pes et. Pes etmediğini gördüğünüzde siz pes edin. Yani siz geriye çekinin yavaş yavaş. Adamın arkasına geçin. Adamı bırakın devam etsin. Çünkü günde on iki saat yoldayım. on iki buçuk saat yoldayım. Çok yani böyle kendini bilmez, adi, geri zekalı, yeni şoför olmuş, aptal, yeni tır almış, havalara giriyor vesaire böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor, yine yapamıyor. O yüzden bu adamlarla fazla muhatap olmayın yolda. Baktığınız adam size yol vermiyor, sollamanıza da izin vermiyor. Yani bilerek yapıyor bazıları. Mesela adama geliyorum, tam solluyorum, adam hızını topluyor. Yani motor hızını topluyor. Bildiğimiz hızını topluyor. O yokuş yukarıya geldi mi zaten tır kendiliğinden şey oluyor, motor. Hızını toparlıyor. Ondan sonra bir beygir daha arttırıyor ondan sonra. Kendiliğinden gidiyor. Ama senin ayağın zaten gazda. Oradan da yüz yazıyor zaten. yüz kilometre arkadaşlar. Dolayısıyla benim hız yaptığımı veya başkasının hız yaptığını bu arkadaş o meselesi değil. Herkes burada tır, tırcılık yapan arkadaşlar iyi bilir. Ayağı gazda olur sabit bir şekilde, gösterge yüz veya yüz beş yazar sürekli. Saatte bir kilo, yüz beş kilometre yazar.
Ama burada motorun beygiri ve gücü hükmediyor arkadaşlar. Eğer o motor çok motor çok yorgun değilse veya yorgundur ama hala performansı devam ediyorsa o adam uçar. Tamam mı? yüz yirmi ayarında, yüz on ayarında gider o adam. Sıkıntı yok bunda arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Dolayısıyla burada bundan buna dikkat edin. Dediğim gibi e, istediğiniz kadar hız yapamazsınız. Çünkü orada bir cihaz koymuşlar. Limit. Onun dışına çıkamıyor zaten otomatikmen. E, benim de size tavsiyem yokuş aşağı inmeden önce muhakkak fren, motor frenini muhakkak kullanın arkadaşlar. üç aşamadan oluşuyor motor freni. Onu kullanmadan olmaz arkadaşlar. Zaten videoda size gösterdiğim gibi motor freni yeşil bir tane ışık vardır. O ışıktan e, anlayabilirsiniz. Bunu bunun için kullanıyorsunuz arkadaşlar motor freni. Bilginiz olsun. Soru cevabınız varsa mail adresim yabanellerkanada at gmail nokta com. O zaten orada görünüyor. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilmek için. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.